Meme ucum yara oldu, emzirmeye devam etmeli miyim? Emzirme döneminde meme uçlarınız yara olduysa öncelikle yalnız olmadığınızı bilin. Bu durum birçok annenin yaşadığı emzirme döneminde geçici ama çok can yakıcı bir durumdur. Peki emzirmeye devam etmeli misiniz? Evet, ama doğru teknikle. Yaraların en büyük nedeni yanlış pozisyon ve yetersiz kavramadır. Bebek sadece meme ucunu değil, memenin koyu kısmının çoğunu ağzına almalıdır. Eğer meme ucu yaralarınız varsa şunları yapabilirsiniz. Her emzirme sonrasında meme ucuna birkaç damla anne sütü sürün. Anne sütünün kendi kendine iyileştirici etkisi vardır. Meme uçlarını havalandırın. Gün içinde mümkünse evin içinden güneş görmesini sağlayın. Eğer ağrı varsa önce sağlam olan memeyi verin, sonra diğer memeyi teklif edin. Çok şiddetli ağrı durumunda gerekirse anne sütünü sağın, kaşıkla bebeğinize verin ama asla anne sütü vermekten vazgeçmeyin. Yaralar geçer ama emzirme bağınız kalıcı olur. Sabırlı olun, iyileşirsiniz. Siz de emzirme döneminde bu sorunu yaşadıysanız nasıl çözüm ürettiniz yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Bilgilerin devamı için hesabımı takip edebilirsiniz.